Biz ne yaparsak bu tevhidi anlarız. Ya da soruyu şöyle soralım. Sahabe ne yaptı ki tevhidi bu kadar doğru anladı? Üç tane bunun yolu var benim güzel kardeşlerim. Doğru ve güvenilir bir rehber. Hakikatin şanına uygun bir biçimde bir uslup, o hakikati anlamaya hazır bir biçimde duru bir zihin. Tevhidi üç şey anlar. İnanın onun dışında başka şeyler değil. Doğru ve güvenilir bir rehber. Hadi buna biz imamet diyelim. Tam uymaz da imamet diyelim. İkincisine biz hitabet diyelim. Doğru bir uslup, o hakikati duyurabilecek bir uslup. Bir de bu işi anlayabilecek bir durulukta zihin, ona da biz saffet diyelim. Üç şey bizde olsun, Allah'ın izniyle biz de tevhidi anlarız. İmamet, hitabet ve saffet. Eğer bunlar olmazsa konuşuruz, imanı konuşuruz, konuşuruz, konuşuruz. Ama imanın tadını ve mutluluğunu şuramızda hissetmeyiz. Sadece imanın dedikodusunu yaparız. İmanı sadece anlatır dururuz. Ama Allah korusun, ben bu korkuyu yüreğimde çok çekiyorum. Siz de çekin. İman gırtlaklarından aşağıya gitmez diyor Allah Resulü bazılarından dolayı. Onun için gırtlak Müslüman oluruz. Bağırırız, çağırırız, konuşuruz, söyleriz ama şurada kalır ve iman aşağıya gitmez. Bu yanlışa düşmememiz için üç şeyi elde etmekle mükellefiz. İmanı doğru bir biçimde anlayabilmemiz için ne yapın yapın ne olur bu manada bazı şeyleri ortaya koyun.